iki milyona yakın
Emeklinin gözü yılın başında yüzde altmış beş oranında zamla iki bin beş yüz liraya çıkan en düşük emekli aylığındaki yeni zamma çevrildi.
En düşük emekli aylığına
Zamda seyyanen ya da altı aylık enflasyon oranında olmak üzere iki formül masada. Merkez Bankası anketine göre altı aylık enflasyonun yüzde otuz dört virgül altmış iki dikkate alınması durumunda en düşük emekli aylığı üç bin üç yüz altmış beş liraya çıkacak. Seyyanen bir zam durumunda da bu tutarın üç bin liranın altında olmaması bekleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, en düşük emekli maaşlarının artacağını ve ayrıntıları bir Mayıs'ta duyuracağını söyledi. Bakan Bilgin'den maaş zammı açıklaması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in, Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli aylığı artacak diyerek verdiği müjdeli haberin ayrıntılarını pazar günü açıklayacak. Bakan Bilgin, enflasyona karşı vatandaşı koruyacak yeni sosyal politika önlemlerinin de devreye gireceğini duyurdu.
Emekli,
memur, işçi maaşı fark etmeksizin. Bakan Bilgin, çalışanlarımız, asgari ücretliler, emekliler, memurlar, kamu personeli, işçi ve memur emeklileri herkes bilsin ki Türk devleti sosyal hukuk devletidir ve çalışanlarını mutlaka korur.
Hepsiyle de ilgili
çalışmalarımız devam ediyor. Bunlar kamuoyu ile paylaşılacak, dedi. Dul ve yetim aylığı alanlar.
Emekli aylıklarında
alt sınır iki bin on dokuzda bin lira olarak belirlenirken, önceki yıl bin beş yüz liraya, yılbaşında da iki bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Sabahın haberine göre, yeni düzenleme ile altı aylık enflasyonun dikkate alınması durumunda, Merkez Bankası anketine göre yüzde otuz dört virgül altmış iki, malullük ve yaşlılık sigortası kapsamında ödenen emekli aylıkları, ek ödeme toplamları bunun altında olan emekli aylıkları üç bin üç yüz altmış beş liraya tamamlanacak. Alt sınır dosya bazında uygulanıyor.
Bugün itibariyle
alt sınır aylığındaki iki bin beş yüz lira sınırı dosya bazında uygulanıyor.
Ölen
sigortalılardan dolayı dul veya yetim aylığı alanlar bu uygulamadan hisseleri oranında yararlanıyor.
Örneğin yüzde elli hissesi olan
dul eşin ölüm aylığı bin iki yüz elli liradan, yüzde yetmiş beş hissesi olan dul eşin ölüm aylığı bin sekiz yüz yetmiş beş liradan az değil. Bu tutar yüzde otuz dört virgül altmış ikilik enflasyon artışı durumunda sırasıyla bin altı yüz seksen iki lira ve iki bin beş yüz yirmi dört liraya çıkacak.
Emekliye ek Emekli ve memura
zam da kesinleşti. Temmuz'da da Ocak ayında olduğu gibi ek zam kesinleşti. Enflasyon zammına sosyal refah ve denge payı da eklenecek. Milyonlarca emekli, şehit yakını, gazi, dul ve yetimler, iş göremezlik geliri alanların beklediği Ramazan bayram ikramiyeleri de yirmi yedi Nisan itibariyle yatmaya başladı.
Memur
emeklileri de hem bayram ikramiyeleri hem de Mayıs ayı aylıklarını yarın alacak. Temmuz maaş zammı ile en düşük emekli aylığı ne kadar olacak? yüzde otuz dördüncü altmış ikilik altı aylık enflasyon gerçekleştiğinde en düşük maaş memurlarda altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan sekiz bin altı yüz yirmi üç liraya yükselecek.
En düşük emekli aylığı ise memurlarda dört bin iki yüz seksen dokuz liradan beş bin yedi yüz elli üç, esnafta iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan üç bin dokuz yüz yetmiş, iki binden önce emekli olan S S K'lılarda üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin dört yüz otuz iki liraya çıkacak. Ayrıca iki bin sonrasında emekli olanlar için en düşük aylık iki bin beş yüz lira olurken bunun üzerine de artış gerçekleşecek. Merkez Bankası anketinden çıkan sonuca göre bir genel müdürün maaşı on altı bin yüz on liradan yirmi sekiz bin altı yüz sekiz liraya, öğretmen maaşı altı bin beş yüz elli üç liradan derecesine göre sekiz bin altı yüz altmış sekiz lira ile on bir bin altı yüz yirmi altı lira arasında olacak.